Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomdan selamlar. Arkadaşlar bugün size ortancaları çekiyorum. Ortancaların bakımını anlatacağım. Ortancaların sevdiği yerleri anlatacağım. Ortancaların ömrünü anlatacağım. Yapraklarındaki değişimi, çiçeklerindeki değişimi, bunları anlatacağım. Çünkü bu geçen gün konumuz oldu. Ee, komşumla, daha doğrusu artık arkadaş olduk onunla, arkadaşımla, Alman arkadaşımla bayağı bir bu konu üzerine konuştuk. O yıllardır ortanca yetiştiriyor. Bu ortanca bahçesini, daha doğrusu bunları, bu iki yaşlı çiftin bahçesini sizler de artık tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Beni izleyen arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlar bu bahçeyi çok kez görmüşlerdir. Bu bahçeden çok kez haberler almışlardır. Bu güzellikleri çok kez ee, beğenmişler. O yüzden bugün yine o güzel bahçenin o güzel çiçekleriyle, o güzel bakımlarıyla, bakımlı çiçekleriyle beraberiz. Bu arada videolarıma geldiğiniz için, yorum yaptığınız için, like tuşuna bastığınız için, benimle olduğunuz için, abone olduğunuz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Dostluklarınız için, benimle her videoda beraber olan arkadaşlar. Artık isimlerini arar oldum. İlk önce onların yorumlarına bakıyorum. Belki yorumlarınızı halen bazı, bazı yorumları cevaplamamış olabilirim. İşten, güçten. Bir de arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Hiçbirinizin yorumunu ne kadar zaman geçerse de geçsin okuyorum. Bazen yazmaya zaman bulamıyorum. Hiçbir yorum cevapsız kalmayacak arkadaşlar. Ne zaman olursa olsun, ne zaman görürsem göreyim o yoruma cevap yazacağım. Arkadaşlar ben de çalışan bir insan olduğum için zaman buldukça bahçemle, zaman buldukça komşuların bahçesiyle, zaman buldukça yürüyüşte videolar çekiyorum. Bu videoları çekerken de hem kendime çok faydalı oluyorum. Çünkü ben çiçekleri seviyorum. Ben onlarlayken mutluyum. Ben onlarlayken bir başka ben oluyorum. Eminim videolarıma gelen, çiçeklere bakan o insanlar da çiçeklerle mutlu oluyordur. Benim gibi merak ediyordur. Benim gibi acaba biz bunu böyle yapabilir miyiz diye düşünüyordur. Her kim olursa olsun videoma gelen, çiçeklerime bakan, çektiklerime bakan ve yorum yazan ve yorum yazmayan herkesten Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Ee, yorum yazamayan arkadaşlar vardır. Bazıları, bazıları da yorumunu daha çabuk yazar. Bazıları düşünür acaba yazsam mı yazmasam mı? Hiç sorun değil arkadaşlar. İstediğiniz zaman istediğiniz soruyu yazabilirsiniz. İstediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Tabii ki sevgi çerçevesinde, saygı çerçevesinde hiçbirimiz birbirimizi kırmadan çok şükür. İki senedir kanalım var ve iki senedir hiç kötü yorum almadım. Hani bu almadım diye almayacağım anlamına da gelmez. Bunu da hani ona da hazırım. Tabii ki yorum yani kötü nasıl diyeyim? Bir çiçeğin adını yanlış söylüyorumdur. Bir izleyenim değiştirir, bir arkadaşım değiştirir. Başka bir YouTube kanalındaki hanımefendi ya da beyefendi değiştirir. Bu böyle değildi, böyleydi. Bunlar kötü yorum değil. Bunlar daha çok öğrenmeme sebep oluyor. Bunlar daha çok beni ileriye götürüyor. Bunlar güzel şeyler. Bilmediğin şeyi öğrenmek her zaman güzeldir. Kimin dilinden olursa olsun, kimin yazısıyla olursa olsun öğrenmek her zaman güzeldir. Benim bakış açıma göre, benim düşünceme göre diyorum. Bence bütün arkadaşlar da öyle düşünüyordur. Ben bu ortancayı hiç yetiştirmedim arkadaşlar. Bakın yirmi senedir çiçek ekerim, çiçeklere bakarım. Bu ortancayı hiç yetiştirmedim. Ama bu sene bu ortancayı da düşünüyorum bahçemde artık. O yüzden önce bakımını sordum komşuma. Komşum derken benden bayağı bir uzak oturuyor ama artık biz onunla gidip geldiğimiz için yakın komşu diyorum, yakın arkadaş diyorum. Arkadaşa sordum. Hanımefendiye ya, yaş bayağı bir ileri ama bahçe süper, bakım süper. Kendinden fazla bahçelerine bakıyorlar. Kendileri de aynen öyle bakımlı ve hoş. Önce bir diğerlerini de size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Ki evet, ki bakımlarına siz de inanasınız arkadaşlar. Çünkü bahçe çok bakımlı. Bir de bu ortancaların her biri on yaşından fazla arkadaşlar. on on beş yaşında. Ay sen çok mu tatlısın? Vallahi çok tatlıyım. Bak bakın arkadaşlar, yağmur yağmış. Bakın böyle. Bu güzellikleri görüp de ona sormamak, onlara sormamak, bu güzellikleri görüp de onların bakımını merak etmemek elde değil. Şu anda gideceğim, tekrar bu ortancaya geleceğim. Bu ortancayı da size anlatacağım. Çünkü bu ortancaların bakımını biliyorum arkadaşlar. Ben de bahçemde yetiştiriyorum. Ben de az çok öğrendim. Ama diğer bu gördüğünüz arkadaşlar, buna çiftçi ortancası diyoruz. Çiftçi ortancası böyle bir güzellikte. Bunları bakımını, her şeyini komşumdan öğrendim, arkadaştan öğrendim. Bundan sonra ekmeyi düşünüyorum ve ektiğim zaman böyle bir bakım da uygulamayı düşünüyorum.
Böyle arkadaşlar, bu güzellikleri görüp ve onlara sormamak, onlardan bilgi almamak olmaz. O yüzden bugün size bir ortanca videosu yapayım dedim. Arkadaşlar o kadar çok yağmur yağmış ki yanlış gün seçimi yaptım ama size uzaktan diğer ortancaları da çekebilirim. Bahçeye gidersem bir netleştirmem lazım. Bakın arkadaşlar, karşıda hangi ortancalar var? Beyaz, krem ve mor. Karşıda da beyaz var. Bir de bu diğer bir çeşit ortancalar var, salkım gibi. Bir de onlar var. Burada da bunlar var arkadaşlar. Yani bir ortanca e, çalısı diyelim, ağacı diyelim, bahçede bayağı bir hakim. Diğer çiçekleri de çok var arkadaşlar. Kelebek çiçekleri olsun, orman gülü olsun. Ondan sonra size söyleyeyim, balon çiçeği olsun, çan çiçeği olsun, mavişler olsun, petunyalar olsun, yaseminler olsun. Arkadaşlar yok yok diyebilirim. Gerçekten de çok güzel çiçekler var. Bu ortancayı biliyorsunuz arkadaşlar. Benim bahçemde de var. Renk olarak biraz farklı olsa da ama hemen hemen yapı olarak, büyü, e, çiçek yapısı olarak aynı güzelliklere sahip arkadaşlar. Uzağı gösterdim, unuttum, yakınlaştırmadım. Şimdi yakınlaştırdım, evet. Normal haline getirdim. Bu ortancalar bildiğimiz günlük normal ortancalar arkadaşlar. Bakın burada pembe. Bakın buraya bakın. İçindeki mavi. Neden? Nedeni burası çok az güneş gördüğü için içindeki mavi mavi gibi mavi duruyor. İçindeki küçük puan, küçük nokta. Ama burada güneş gördüğü için mavi kendini açık mavi, su mavisi yapmış. Burada açmakta o açmaktayken de içindekiler hafif bir kremsi bir renkteler. Zaman onları değiştiriyor. Her değişiklik bir ortancada farklı bir güzelliğe, bir görünüme sahip oluyor. Böyle arkadaşlar. Açmaya yeltenirken tomurcukları da böyle. Çok güzel. Bundan önceki tomurcuğu böyle. Bilen arkadaşlar vardır. Bahçesinde ortancası olan vardır, olmayan vardır. Bütün arkadaşlar için gelsin. Çok güzeller. Gerçekten huzur kokuyorlar. Başka bir şey demiyorum. Güzellikleri zaten ortada ama huzur kokuyorlar. Sizlere de tavsiye ederim. Gölge alanı seviyorlar.
Ee, vitaminlerini senede üç kez veriyorlarmış onlar. Bazen de iki kez veriyorlarmış. Buna gelelim. Bakın arkadaşlar, burası çok güneş alıyor. Bakın. Şu anda yağmur aldığı için bu, yoksa çıtır çıtır kırılacaktı. Burası güneş almış ve güneş aldığı için bakın arkadaşlar bu tarafı yanmış. Bu size tam çok tam yüzde yüz bir örnek olabilir. Bakın çok güneşli yerde benim videolarımda da gördüğünüz gibi anlatmıştım. Gören arkadaşlar olmuştur. Onlardan da anlaşılacağı gibi çok güneş gören ortanca verimsiz oluyor. Çünkü ben de bu sene ortancalarımın üstüne farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. Aynı ortanca güneş görmeyen tarafı arkadaşlar. Bakın güneş görmeyen tarafı böyle açmış, açmaya çalışıyor dolu dolu ama güneş gören ortanca her zaman daha da çabuk yapraklarının yanmasına, çiçeklerinin yanmasına sebep oluyor güneş. Buradan böyle giderken bu da aynı renk ortancadan burada dolu dolu açmış, hoş beş açmış. Çok güzel maşallah, subhanallah, subhanallah. Bakın bu ressamın, bu ressamın bize sundukları, bu Allah'ımın bize verdikleri, hiçbir ressamın kaleminden böyle bir şey çıkamaz. Çok uğraşır ama mutlaka bir kusuru vardır. Bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Bu bir tefekkür nedenidir. Bakar mısınız? İçleri dolusu. Çok güzel bir görüntü. Elhamdülillah, elhamdülillah her halimize. Binlerce kez şükür. Bakın arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş buradan da bir alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar bir çeşit kışa dayanıklı petunya çiçeği. Ee, kırk, kırlangıç petunyası da deniliyor arkadaşlar. Saat petunyası da deniliyor. Farklı yerlerde farklı isimlere sahip. Ama arkadaşlar şunu göstereyim. Hosta. Bakın arkadaşlar şu hostanın çiçek güzelliğine. Ben bunların, bunun çiçeğini çok beğendim. Çok güzelmiş. Bu sene ondan tohum alabilirim ya da ondan küçük bir dal alabilirim. İsteyebilirim. Çünkü bunlar her sene daha fazla, daha da çoğalıyorlar. Böyle e, farklı yaprakları farklı olsa da arkadaşlar bakın çiçekleri aynı, biraz daha küçük onunki. Bununki böyle bir zambak şeklinde.
Böyle bir kocaman. Şunu da bir göstereyim size arkadaşlar. Bakın bununki de biraz daha küçük, biraz daha kapalı yumru gibi. Böyle. Böyle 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 lavantalar zaten açtı gitti. Çanlar bu durumda. Bu bahçenin diğer, aslında bu çiçek kendi başına, bu ağaç kendi başına da çok güzel bir e, yaprak yapısına, böyle bir ne bileyim karışık renkleriyle, ebrulu renkleriyle e, çok farklı, çok güzel. Bunu da beğeniyorum. Buna gelelim arkadaşlar. Bu biraz önce gördüğünüz gibi güneşte olan tarafı yanmıştı. Güneşsiz tarafı, yani hiç güneş almayacak değil arkadaşlar. Ama mümkünse bir ikindi güneşi olur, çok sıcak olur. O güneşi görmese ortancanız iki üç ay çiçekli bir ömre sahip olur. Onun için söylüyorum arkadaşlar. Bunun da vitamini üç kez veriliyormuş. Altlarına yeni topraklar döküyorlar, karıştırıyorlar ve bu ortancalar bu şekilde, tabii ki yaprak biti değil de bazen yaprak biti hastalığını hiç ortancada rastlamadım. Kendisi de rastlamamış. Ama bazen yapışkanlı bir hastalığı varmış. O zaman da ilaç püskürtüyorlarmış. Öyle söyledi. Tabii ki zamanla başıma gelirse benim de bu bilgileri uygulamam lazım. Bu bahçıvan, e, bahçıvan, çiftçi, bahçıvan ve çiftçi ortancası da arkadaşlar, içindekine bakalım. Bakın ne kadar güzel. Bakın açmadığı zaman böyle toplu toplu küçük küçük boncuklar gibi. Sonra açtığı zaman da böyle her çiçeğini insan sayabiliyor. Bakın arkadaşlar, gün geçtikçe renk farklılaşıyor. Bu tarafı biraz daha çok güneş aldığı için burası daha da bir pembemsi. Burası yeni açmaya yeltendiği için burası bir daha mavimsi. Ve böyle bir çiçeğin üstünde üç, dört, beş renkte bulabiliyoruz. Böyle arkadaşlar. Çok hoş, çok güzel. Maşallah, subhanallah diyoruz. Size söyleyeyim, açıkçası benim içim açıldı. Çok huzurlu, çok güzel. Sağ olsun. Kahvemi yapmış. Daha doğrusu kahvemizi yapmış. Durun şurada bir şey var arkadaşlar. Balon çiçeği var. Şu balon çiçeğini de göstereyim. Ondan sonra kahvemizi içmeye gidelim. Bakın arkadaşlar. Şu balon çiçeğinin güzelliğine, şu balon çiçeğinin muhteşemliğine bakar mısınız? Bu da çok çok güzel. Bir de bir shorts videosunu çekeyim bunun. Çok güzel, hoşuma gitti. Böyle arkadaşlar. Pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Dua dolu dillerde, güzel kalplerde kalın arkadaşlar. Siz de bana dua edin. En sevdiğiniz çiçek, en beğendiğiniz çiçek bir yerlerde bir şans olarak Bir yerlerde karşınıza çıkar inşallah. Siz de o çiçeği alır, o çiçeği sahiplenir. O çiçeği pencerenizde, bahçenizde, balkonunuzda büyütürsünüz inşallah diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.